BI-PHONE GSM Akademi'den herkese merhaba. Bir telefon vakasıyla daha karşı karşıyayız. Bursa'nın Orhaneli ilçesinde kurcalanmış. Bursa'da birkaç tamirciye gitmiş. O tamircilerde bu şekilde cihazın bütün kafesleri açılmış. Bu RAM ve işlemci sökülmüş. UFS sökülmüş. Ayrıca bu işlemler yapılırken de besleme katı devresi daha fazla arızaya sebep açılmış. İlk ölçümlerimizde besleme devresinde voltajların sürekli oynadığını fark ettik. Arkadaşlar bu cihaza çöp demişler, yanmış demişler ama bu cihaza biz gerekli müdahaleleri yaparak RAM ve işlemciyi tekrar kalıpladık. UFS'yi söktük. UFS'yi F64 JTAG cihazımıza bağladık. Sağlığının iyi olduğunu gördük. Yalnız LUN dosyalarının bozulmuş olduğunu ve burada JTAG kullanım bilgimize göre LUN dosyalarını silip tekrar yükledik. ENG ROM yükledik. ENG'den sonra cihazımız açtı. Fastboot'ta da gerekli işlemleri yaparak gerekli global yazılımı yükledik ve cihazımızı çalışır vaziyete getirdik. Bursa'da birkaç tamirciye gidip yapılamaz denilen bu çöp, bu yanmış anakart denilen cihazımız sağlığına kavuştu. Şu anda açıyor. Tek bir işlem yapacağız. Evet, son bir işlemi kaldı. Onu da tamamlayacağız. Evet, öncelikle tamir işi, anakart tamiri eğitimden geçer. Bu eğitimi almadıkça arkadaşlar anakart tamirinde bir yerde kalırsınız. GSM eğitimlerimiz 9 yıldan bu yana devam ediyor. Yeni büyük salonumuzda 10'ar kişilik eğitimlerimiz devam ediyor. Her tamircide aslında bu JTAG cihazının da Android'lerin son zamanlarda UFS, MMC arızalarına karşı JTAG cihazlarından bulundurmanız gerekiyor. Bizim elimizde JTAG cihazlarının arkadaşlar hepsi var. Eğer JTAG, UFI, Biz program yazılım üzerine de isteyen arkadaşımız olursa eğitimlerimizde ayrıca, yani verdiğimiz temel elektronik ve anakart tamirinin haricinde eğitimlerimizde de bunlar özel olarak ekstra isteyen arkadaşlara o da gösterecek. Poco cihazımız yapılamaz. Çöp. Anakart yanmış denilen cihaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışır vaziyete getirdik. Tabi getirirken de en son nive hatası verdi. Direnç değişimini de yaptık. Onu da düzelttik. Bu şekilde müşterimize hayırlı olsun. Evet, son sözü söylüyorum arkadaşlar. Eğitimsiz bu meslekte hiçbir yere varamazsınız. Anakart tamiri üzerinde kendinizi geliştiremezsiniz. Temel elektroniği bu salonumuzda 9 yıldan bu yana sizlere vermekteyiz. Bu eğitimlerimize katılan kazanır. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Randevu için bizleri arayabilirsiniz.